Hala basıyor bak.
Basıyor da teknenin altına girmesin, dikkat et.
Şey yapması için abi. Yok girsin, önemli değil. O ip uzun ya, sıkıntı yok.
Ananı sikeyim ananı.
Çek şunu şöyle. A- ayna verdi mi?
Oo, oo, oo.
Oo çok iyi, bak bak karşıda bak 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 bak.
A- ay- ayna verdi, gördüm gördüm gördüm.
Kocaman altta bak. Maşallah. Lan inşallah alırız şunu ya. Oo çok iyi balık reis. Altta görünüyor.
Ben bilerek gaza getirdim abimi.
Şu an sen saramıyorsun. Hayvana tekrar dinlenme hakkı verme, evet.
En heyecanlısı da böyle işte.
Aynen.
Maşallah. Geldi bak, ayna yaptı bak altında bak bak bak.
Ayna yaptı.
Görüyor musun bak.
Hani ben gördüm.
Bizim altımızda şu an görüyorum ben. Görüyor musun reis?
Gördüm ya.
Gördüm gördüm gördüm. Şeye, tekere dikkat et.
Bir tık sık. Abim bir tık sık. Vallahi sen dinlenme hakkı veriyorsun bak. Buna takıldı.
Bizim ortak ortak ortak.
İp ver sen, ip ver. Sen ip ver. O kimse ip versin.
Ali ip ver Ali.
Sar abi. Of of of. Torik torik. Büyük büyük torik.
Oo.
İp ver. İp ver. Korkma. İp ver.
Geldi.
Gitti. Koparttı.
Ya yapma ya.
Koparttı abi kocaman da.
Böyle bir şey yok ya.
Sen o